Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte döküm tavada lokum şiş yapıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Evet, tabağımın içerisinde 750 gram dananın sırt kısmı, yani sırt kısmının eti var. Şimdi bunu tezgahıma alıyorum. Bunları kuşbaşı haline getireceğim ama getirmeden önce bu zarlarını çıkarıp temizleyeceğim. Evet, etimi bu şekilde kuşbaşı olacak şekilde doğradım. Şimdi içerisine bir çay bardağı süt ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Süt her yere dağılsın. Daha sonra cam kasemizin ağzını streç filmle kapatalım. Dolabımızın alt bölümünde yaklaşık 5-6 saat dinlendirelim. Eğer bunu sabahtan yaparsanız akşama daha iyi olur, hazır olur. Siz de o arada işlerinizi halletmiş olursunuz. Evet. Dolaba dinlenmeye gidiyor. Etimizi 5 saat marine ettim. Eğer vaktiniz var ise siz daha fazla da marine edebilirsiniz. Şimdi etimi sütünden arındırıyorum. Şöyle süzelim. Evet, iyice süzülen etimizi tekrardan kasemize alalım. Sıra etimizi tatlandırmaya geldi. 4 diş sarımsağım var. Onları etimizin üzerine rendeliyorum. Etimize biraz zeytinyağı ekliyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar yağ ekledim. 1 tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, kekik ekliyorum. Baharat oranını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Etlerimizi çöp şişlerimize takmaya başlıyoruz. İlk olarak kuyruk yağından başlayalım. Her 4 ette bir tane kuyruk yağı takacağım.
Etlerimizi şişe taktıktan sonra biberlerimizi de ve çeri domateslerimizi de şişe takıyorum. Bu tamamen zevk meselesi. İsterseniz yapmayabilirsiniz de. Döküm tavamızı iyice ısıttıktan sonra hazırlamış olduğumuz şişlerimizi tavamıza dizelim. Ve şişlerimizi arkalı önlü çevire çevire kızartalım. Kızaran et şişlerimizi servis tabağımıza alalım. Lokum şişlerimiz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.